Mısır'da Müslüman Kardeşler ve taraftarları devrik lider Muhammed Mursi'ye destek için çağrı yapıyor. Fakat grubun kalesi olarak bilinen İsmaliye'de Mursi'ye olan desteğin azaldığı görüldü. Bu kentte halk Mursi'nin iktidarı boyunca tırmanan gıda fiyatlarından ve kötü yönetimden şikayetçi.
Müslüman Kardeşler işte bu kentte İsmaliye'de doğdu. Grubun kuruluş yılı 1928'den bu yana bu semt Müslüman Kardeşlerin kalesiydi. Daha geçen yıla kadar Müslüman Kardeşler buradaki seçmenlerin oyuyla ayakta kalabilecek güçteydi. Fakat Muhammed Mursi'nin Cumhurbaşkanı seçilmesinden sonra durum biraz değişti. İslamiye'nin yoksul bir mahallesinde 10 yıl önce inşa edilen ve Müslüman Kardeşlere ait olan bu camide siyasal İslam ve hayır işlerinin birleştirilmesi amaçlanıyordu. Grubu ayakta tutan, kökleri yıllar öncesine dayanan bu hayır işleriydi. Müslüman Kardeşler üyesi bu gençler Ramazan ayı boyunca yoksul ailelerin evlerine torbalar dolusu temel gıda ürünleri taşıyor.
جماعة خير وبيقدموا الخير للشعب المصري، بيقدموا الخير
Müslüman Kardeşler yıllardır hayır işleri yapıyor. Bunu kendileri için değil Allah için yapıyorlar.
في السر.
Müslüman Kardeşlerin halk desteğini kazanması için yalnızca hayır işleri yapmaları gerekseydi grup güvence altında olurdu. Ama açıkça bunun yeterli olmadığı görülüyor. Mursi'nin bir yıllık iktidarından sonra ülke çapında düzenlenen gösterilere İsmaliye'de katıldı. Halk Mursi'nin iktidarı ele geçirmesine ve kötüleşen ekonomiyi düze çıkaramamasına öfkeliydi. İsmaliye'de Müslüman Kardeşlere olan desteğin azalmasının bir diğer sebebini anlamak için semt pazarına gitmek yeterli. Burada halkın derdi gıda fiyatları. Mursi'nin iktidara geldiği geçen yıldan bu yana temel gıda ürünlerinin fiyatları arttı.
اشتريت علبة سمنة مع لقيتها منتهية الصلاحية.
Kullanım tarihi geçmiş bir tereyağını ne yaparsınız? Çöpe atarsınız. Ben oyumu ona vermesem de Mursi'yi Cumhurbaşkanı seçtik. İktidardaki bir yılı hep olumsuzdu. Mısırlılar bu yüzden ordunun da desteğiyle ayaklandı.
Ordunun halk desteğiyle geçen ay yönetime el koymasını Mısır'da darbe olarak nitelendirenlerin sayısı az. En azından şimdilik sorumluluğun Mursi yerine orduya verilmesinden memnun görünüyorlar.